Merhabalar, uzun zamandır bahsetmek istediğim bir kitap vardı. Bu defa içeriğine girmek istiyorum. Çünkü bazen böyle videolarımda, liste videolarımda işte kitap önerileri, sevdiğim kitaplar vesaire. Oralarda böyle kısa kısa bahsediyordum ama bugün genel olarak bu kitaptan aldıklarımı böyle derledim ve sizin için kendinizi biraz depresif hissettiğiniz zamanlarda uygulayabileceğiniz birkaç şeyden bahsedeceğim. Bunları uygulayın ve çat çözümü bulursunuz gibi değil ama kendi yolunuzu, kendi çözümünüzü nasıl üretebileceğinize dair bazı ipuçları bulunacak. Bu videoda da bu kitabın yönlendirmesiyle, buradan aldığım referanslarla kendi kendini tedavi etmek depresyon sürecinde veya işte başlangıcı olabilir, öncesi olabilir. Kendi kendini iyi hissettirmek, <laughs> iyileştirmek diyelim, neler yapabileceğinizden bahsetmiş olacağım. Ben bunları, yani bu kitabı okuduğumda bana çok iyi geldiği için aslında gönül rahatlığıyla burada bahsedebiliyorum. Çünkü bu bir kişisel gelişim kitabı değil. Yani nasıl desem, bilimsel yöntemlerle yazılmış bir kitap ve buna da bilişsel terapi deniyor. Aslında bilişsel terapinin ne olduğuna biraz bakmak lazım. Farklı tedavi yöntemleri, farklı ekoller diyelim vardır psikolojide. Bu bilişsel terapi ekolü galiba. <laughs> Neyse. Şimdi önce biliş ne demek? Ona bakarsak biliş bizim aslında bir şeyleri nasıl algıladığımızla alakalı. Bir olay hakkında ne düşündüğümüzü bizim bilişimiz belirler. Zaten insanın nasıl hissettiğini de bir olaya ya da olaylara ya da hayata bakış açısı belirler. Dolayısıyla bu çok önemli. Bilişsel terapide bizim olaylara bakış açımızı genişleterek, yeni farkındalıklar edinerek kendimizi gözlemlememizi ve böylece de kendimizi tedavi etmemizi sağlıyor. Yani bu kitabın amaçladığı bu. Normalde bir terapi için üç yöntem var. Antidepresanlar, bireysel veya grup terapileri ve okuma terapisi. Bu okuma terapisi oluyor. Bu aşamalardan İlk ve en önemlisi aslında insanın önce kabul etmesi. Yani içinde bulunduğu durumu kabul etmesi. İnsanın kendisini gözlemlemesi en önemli adım. Kendini gözlemleyeceksin ki neyse durumun, şu anda bulunduğun durumu kabul etmek önemli ve problemi tespit etmek. Kabul et, önce kabul et, sonra tespit et. En zorlu hastaların, burada işte testler var, seviye, depresyon seviyesini belirtiyor. En zorlu hastaların düşük seviyelerden çıktığını söylüyor. Çünkü kabul etmiyorlar hani bazı şeyleri. Onların daha böyle direniş gösterdiği iyileşmeye dair söyleniyor. Daha içeride hani ayrı bir savaş veriliyor. Daha bilinç dışında farklı savaşları var. Onlar yüzeye çıkacak, sonra kabul edilecek, sonra artık tedaviye başlanacak. Ya da e, bu aslında şunu da belirtmiş olayım. Şimdi burada tedavi diyoruz, hasta diyoruz, hastalık diyoruz. Bu bilişsel terapide. Bu farklı ekollerde mesela atıyorum Gestalt'ta galiba böyle bir şey yok. Yani Farklı psikoloji ekollerinde hiç kimse hasta değildir. Problem tamamen normaldir. Sadece farklı bir yöntemdir, farklı bir yoldur. Sadece çeşittir, yani bir çeşittir. Ama hasta, hastalık burada kullanıldığı için kullanacağım. Yoksa normalde ben de böyle hasta, hastalık, tedavi gibi şeyler çok <laughs> hani hayatımda kullanmamaya çalıştığım kavramlar aslında. Ama bunun, bu yöntemin bize sunduğu şey tanı koymak olduğu için zaten olay kendine tanı koyabilmek. Buradaki anlatılanlar arasından kendinde nelerin olduğunu, nelerin olmadığını zaten çıkarabiliyorsun. Böylece zaten kendini tedavi etmeye başlıyorsun. Kabul et. <laughs> Çok uzattım. Kabul et ve tespit et. Bunun ardından bir şeyleri kabul ettiğin an dönüşüm başlar. Çünkü yaşarken içerisinde olduğumuzda çok fazla anlamıyoruz. Dönüşüyorsak bile fark etmiyoruz. Ama durup gördüğümüz zaman, durup dinlediğimiz zaman olan biteni, kendimizi, o zaman bir şeylerin değişmeye başladığını fark edeceğiz ve kendini değişime, dönüşüme açman gerekiyor. Zaten hani yoksa kimse hani seni elinden zorla tutup çektiğinde bile senin de bir şey yapman gerekiyor. Orada senin de bir hareketin söz konusu. Yani kimse elinden tutup seni kaldırmayacak. Senin kalkmak için çaba harcaman gerekiyor. Bir şeyler için çaba sarf ettiğin zaman zaten içten içe iyi olmayı da hak ettiğini hissetmeye başlıyorsun. Yani düşünsene, vicdanın rahat, diyorsun ki ben bunun için çaba harcadım ve bunu hak ediyorum. Halbuki ortada hak yok, <laughs> hiçbir şey yok ama sen işte bu vicdan, yani insanın kendisine biçtiği bir şey bu. Dolayısıyla biraz şefkatle de bağlantılı. Kendi diyorsun ki evet ben bunu bunun için uğraştım, bunun için çaba harcadım, herhangi bir şey olabilir. O zaman hak ettiğine inanıyorsun ve hak ettiğine inandığın an zaten alırsın onu. Yani böyle böyle yani sistem böyle, psikolojimiz böyle çalışıyor. Burada en aslında zorlu <laughs> engellerimizden birisi iç eleştiri. Şimdi bir iç eleştiri var, bir zıt ne ya? <laughs> Bir dış eleştiri var. İç eleştiri zihinsel çarpıtmalardan oluşuyor ama burada çok kritik iç eleştirinin senin iç sesin mi yoksa çocukluğundan gelen, atıyorum işte anne babanın sesi mi? Bunu ayırt etmek gerekiyor. Ya da dışarıda arkadaşlarının sana zorbalık yapan insanlar olabilir. Eleştirinin kimin sesi olduğunu tespit etmek çok önemli. Başkalarının da düşüncelerini as- asla bilemezsin. Bunu da unutma. Yani zihinsel çarpıtmalar genelde ya kesin şöyle düşündü, böyle düşündü, kesin hakkında böyle böyle böyle. Öyle bir şey yok. Senin gibi düşünemez, mümkün değil böyle bir şey. Herkes farklı düşünür. Kimsenin zihnini okuyamazsın. Okumaya çalışma. Tabii ki insanları tanıdıkça böyle belli çıkarımlar yaparsın. Bu çok doğal ama e, bazen bunları saptırıyoruz. Kendi kendimizi manipüle <laughs> ediyoruz. Kendi kendimizi ne denir? Hani aşağı çekmemize neden oluyor. Bunları fark ettiğinde şöyle bir dur. Evet de ben şu an bunu yapıyorum de. Dış eleştiri konusunda da bazen iç ve dış eleştiri birbirine karışıyor dedik ama dışarıdan doğrudan maruz kaldığımız eleştiriler olabiliyor. O kişilere aslında direkt tepki vermekten ziyade onun Söylediğinin doğru ya da yanlış olması bizi kızdırabilir ama şuna odaklanmak gerekiyor. Tam olarak ne söylemek istedi? Çünkü söyledikleri şeyleri biz dolandırabiliyoruz dış eleştiride. Yani birisi bir konuda bize eleştirdi ya. Şimdi o bir cümle kurdu ve ben o cümleyi alıp içeride on cümle, yirmi cümle içeride konuşuyorum, diyaloğa başlıyorum o bir cümleyle. Burada kitap bize şunu öneriyor. Diyor ki o kişiye sor. Netleştir yani. Neden böyle söyledin? Tam olarak şundan mı bundan mı? İşte şunu söyledin. İşte atıyorum sana dedi ki of yine çok beceriksizsin. Tam olarak neden beceriksiz olduğumu düşünüyorsun? De mesela. Hani çünkü o sana bunu söylediğinde çok genel olarak söylüyor. Çat diye üstüne alıyorsun ve bütün her şey of ben zaten çok beceriksizim. Şunda bu da bu da. Halbuki o küçük bir şey için söyledi bunu. Ama kafada büyütüyoruz. Dolayısıyla püf nokta netleştirmek. Netleştirmediğin zaman bulanık olan şeyler üzerine üzerine gelecektir. Ben bunu aslında şöyle çok spesifik bir örnek verebilirim kendim hayatımdan. Birisi bir eleştiride bulunmuştu mesajla ve ben de önce bir kötü hissetmiştim. Direkt cevap yazmamıştım hatta. Yani ne diyeyim, takmaya da bilirdim. Aslında takmayı düşünmüyordum. Ama düzgün bir şekilde ifade etmiştim. Ben de sordum. Yani nasıl desem tam olarak neden öyle düşündüğünü ve bu düşüncesinin arkasında neler olduğunu vesaire netleştirmeye çalıştım. Ve netleştirdikçe fark ettim ki kafamda düşündüğüm şey değilmiş tam olarak eleştirdiği ve bir sebebi varmış. Ortada bir sebep olduğunda diğer her şey siliniyor zaten. Ha bu yüzden demiş. Bu çok iç rahatlatıcı bir şey. O kadar güzel bir şey ki çok tavsiye ederim. Bir de tabii şöyle de bir şey var. Hakarete de uğrayabiliyoruz. Bazen bununla başa çıkmak için de öneriler var. Yorumu için teşekkür etmek, sonra evet söylediğin şeyi kabul ediyorum. Bu olabilir. Hani bu kadar bilgiyle konuşuyor olmanın hani yetersiz olduğunu düşünüyorum. Biraz daha hani araştırırsan daha fazla açılardan onu böyle araştırmaya teşvik etmek aslında. Yani biraz bunu söylüyor. Önce teşekkür et diyor. Sonra e, kabul et diyor. O kişiye hani düşüncelerini bildirdiği için. Yani şiddetli bile olsa. E, sonrasında onu dar bir bakış açısıyla hani muhtemelen öfkeyle e, söylediyse bu, onu araştırmaya teşvik et. Dolayısıyla onun da kafasına soru işaretleri oluşacaktır. Soru işareti zaten öfkeyi dindirir ya da işte o belirsiz saldırıyı da e, söndürecektir soru işaretleri. Ya bir de şunu da unutmamak lazım. Evet, birileri her zaman eleştirecek e, ama unutmayın, davranışlarınız doğru olsa da olmasa da bir insan olarak doğrusunuz. Yani var olduğunuz için zaten varsınız ve doğrusunuz. Burada kendinize verdiğiniz, kendimize verdiğimiz değer de çok e, aslında belirleyici oluyor. Kendimize verdiğimiz değer nasıl hissettiğimizi belirliyor tamamen. Birileri bize harika şeyler yaptığında, bizi çok mutlu etmek için çabaladığında biz kendimize değer vermiyorsak mutlu olamayız. E, o yüzden burada bu çok önemli. Önce içeride bir şeyleri çözmek gerekiyor. İç eleştiriye dönmek gerekiyor. Dış eleştiriyle iç eleştiriyi Birbirinden belki ayırmak, tanımlamak gerekiyor. Bu anlamda da dışarıya çok muhtaç olmadan bunu yapmalıyız. Çünkü o zaman işte muhtaç olmak, yani bağımlı oluyorsun dış tarafa. Birilerine ihtiyaç duymadan kendini onaylamayı öğrenmen gerekiyor. Kendinizi onaylamayı öğrenin diyor bize kitap. Kendinizi onayladığınız zaman çünkü başkalarının sizi takdir etmesine ihtiyaç duymuyorsunuz. Ya tabii ki çok güzel bir şey alkışlanmak, takdir edilmek ama bazen de işte şu oluyor, yani yüz kişi takdir ediyor, onu görmüyorsun çünkü sen kendini takdir etmemişsin. Sonra bir kişi eleştiriyor ve çat düşüyorsun aşağı. Yani bu oluyor yani. Hani bana da oluyor. Hepimiz oluyor. Çok normal ama burada kendi kendimize iç şahitliğimizi geliştirerek kendi kendimize onaylamamız çok önemli. Ki zaten bütün bunlara dikkat ettikçe, farklı açılardan baktıkça, yeni farkındalıklar edindikçe anlayacaksın ki iç dış eleştiri birbirinden çok ayrı değil. Duygularımız olayların kendisinden çok o olaylara verdiğimiz anlamla alakalı, anlam belirliyor duyguları. Bu taraftan baktığım için öfkeleniyorum. Buradan baksam belki sadece şaşıracağım. Sonuçta bu dünyada birileri özgüvenimizi zedeliyorsa özgüvenimizi zedeleyebilecek tek kişi aslında biziz. Kitabın vurguladığı da şu: gerçek çözüm bu içerideki o anlamsız diyaloglara bir son vermek. Bir susturmak, yani burayı susturmak, biraz burayı dinlemek. Ee, ama burada işte şu da çok kritik. Bazen çok mükemmeliyetçi de olabiliyoruz. Bu mükemmeliyetçilik genelde buradan geliyor. Yani kafamızda bir şey var ve mükemmel bir çerçeve, o oraya sığmamız gerekiyor. Ama işte mükemmeliyetçiliği kırmak için biraz sürece odaklanmak. Çünkü mükemmellik bir sonuçtur ve sabittir aynı zamanda. Dolayısıyla bir süreci çok kapsamaz. Sürece odaklanmak bunu biraz dindirecektir. O nasıl desem, yani mükemmel iyiyi öldürür ya, hani <laughs> daha önce de bahsetmiştim, hani mükemmelin iyiyi öldürmesine izin verme diye. Sürece odaklandığın zaman zaten bir şekilde takıntılar, işte çok fazla eleştirdiğin şeyler dinecek. Zaten o genele baktığın zaman çok da böyle noktasal eleştiri yapamıyor olacaksın. Tabii yine kendini gözlemliyorsun ama süreci gözlemlemiş oluyorsun. Son olarak da burayı dinlemek dedik ya, biraz da burayı nasıl dinleyebileceğimizi de öğrenmemiz çok önemli. Yani burayı nasıl dinleyebileceğini keşfetmen gerekiyor. Bu da kendinle diyalog ötesinde <laughs> tanışmak mı diyeyim artık, hani bunun ötesinde bedeninle belki tanışmak ve barışmak olabilir. O zaman başlıyor aslında kalbini dinlemek. Çünkü düşündüğün zaman seni çok engelleyen dış sesler de devreye giriyor. Onları çok duyuyorsun düşündükçe. Ama burayı dinlediğin zaman bu tamamen e, Evrensel mi diyeyim, hem evrensel olan hem de daha içsel olandan e, gelen bir ortaklık oluyor. <laughs> Çok da anlatamadım, çok karıştı burası. Neyse, e, kalbinin sesini dinle diyeceğim, çok klasik olacak ama işte bunu yapabilmek için önce onu nasıl duyabileceğini anlaman gerekiyor. Nasıl duyabileceğini anladıktan sonra zaten bir şekilde yolunu bulacaktır. Kendini açmak da çok yardımı olan bir mesele. Yani yetersiz mi hissediyorsun? Aç kendini. Bunu belirt. Yani tabii ki insanların seni e, aşağı görmesine izin verme ama eğer yetersiz hissediyorsan ve bunu sesli dile getirirsen inan bana çok rahatlayacaksın. Çünkü fark edeceksin ki sadece sen yetersiz hissetmiyorsun. Aslında dünyanın en başarılı adamı da yetersiz hissediyor ki muhtemelen o yüzden orada. Çünkü hep onu bastırmak, yetersizliği bastırmak için daha fazlasını daha fazlasını isteriz. Üstünü kapatmak yerine bunu paylaşırsan biraz daha rahat hissedebilirsin kendini. Ee, belki işte dertleşebilirsin birileriyle ama hep soruna odaklanarak değil de hani içini dökerek. Ya son olarak şunu söylemek istiyorum. Belki de bu dünyaya sadece iyi hissetmek için değil de iyice hissetmek için gelmişizdir. Bunu da aklımızda bir kenarında böyle tutabiliriz. O yüzden iyice hissedebileceğimiz güzel günler dileyelim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.